Gençler sabah 5'i çeyrek geçe tekneye geldik. <laughs> Maalesef çok erken gelmişiz.
<laughs> Yattık biraz.
<laughs> Biraz yattık. Şimdi geliyor bir tane bir şey.
<laughs> Geliyor da dur bakayım.
Çingene herhalde.
Dur karışmasın.
Hadi bakalım.
Hadi rast gelsin.
Rastgele devam.
Devam.
İlk palamutumuzu aldık.
Evet, sezonu aynen.
Çingeneden sonra sezonun ilk palamutu. Siftahı yaptık. Yine aynı yerde, aynı bölgede.
Evet, üçüncü palamutumuzu
Şu an saat 8:55. Üçüncü palamutu aldık, geri geliyor.
aldık gibi. Şu anda görünmüyor ama basıyor.
Güzel de basıyor. Şimdi balığı renk verdiği anı görmek istiyoruz.
Kanka bu biraz
Çok zevkli oluyor. <laughs> Sana doğru yüzüyor olabilir.
ama yok. Şeyde nerede misine? Heh. Tamam.
Evet. İkinci palamutumuzu aldık. 8 çeyrekte balık yapmaya başlıyor. Öyle gözüküyor. Şu anda saat 8:36. İkinciyi de aldık.
Evet. İkinci de güzel boy.
Kısa bir bölgede verimlilik var. Burundan döndükten sonra balık yapmıyor şu aralar. Biz buralarda turlamaya devam edeceğiz. Rastgeleye devam.